Gökyüzünü tavana, özgürlüğü parmaklıklara hapsetmenin adı Ulucanlar Cezaevi. Demokrasi, insan hakları ve özgürlükler naraları atanların düşüncesinden dolayı insanları mahkum ettiği, adalet simsarlarının saltanatına zeval gelmesin diye yürekleri adaletin tecellisi adına ipe götürdükleri yer. Yeni dünya düzeni safsatasıyla dünyayı kana bulayan sözde barış havarisi emperyalistlerin gencecik fidanlara bulutları yasakladığı yer. Dünya ülkelerine kurduğu sömürü kolonilerinin devamı için ülkelere idareci atayan Siyonizmin bu zavallı idarecilerin eliyle statükoyu korumak adına sağ sol çığırtkanlığı çıkarıp ülkenin geleceğine beton döktüğü yer. Ulucanlar Cezaevi, kaderi alnına yazılmış gibi yıllarca büyük acılara, karanlıklara, özlemlere şahit oldu. 81 yıl boyunca burada hiç umut yeşermedi. Söylenecek sözler boğazlarda düğümlendi kaldı. Gizliden gizliye hayaller kuruldu. Arada koğuş duvarlarına yazılar yazıldı, resimler karalandı, o kadar. Hayallere, umutlara, ideallere kelepçe vurarak son vereceğini zanneden adalet tacirleri yine kaybetti. O güne dair olan umut her dem, her an harlanıyordu. Zalimlerin mahkum, mazlumların hakim olduğu o gün. Düşündükleri, söyledikleri ve yazdıkları farklı olsa da kaderleri onları Ulucanlar'da buluşturdu. İskilipli Atıf, Necip Fazıl Kısakürek, Nazım Hikmet Ran, Ahmet Arif, Yılmaz Güney, Oral Çalışlar, Bülent Ecevit, Muhsin Yazıcıoğlu, Osman Yüksel Serdengeçti, Talat Aydemir, Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan, Remzi Çayır, Mustafa İslamoğlu, Hasan Damar ve niceleri geldi geçti, geldi geçemedi Ulucanlar'dan. Anlayacağımız o ki, kiminin inancı, kiminin kalemi ve kiminin sözleri devletin ve milletin bekasını zedelemeye yetiyordu, artıyordu bile. Bize düşen berrak bir gökte çocuklar aşkına savaşmaktır.